Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız kardeşlerim? Keyifler, sağlıklar umuyorum yerindedir. Her şey güzeldir. Bugün ne yapıyoruz kardeşlerim sizlerle? Bugün yeni sezon Royal Pass çekilişimizi başlatacağız. Her sezon bildiğiniz gibi biz düzenli bir şekilde Royal Pass çekilişleri yapıyoruz sizlerle kanalımızda. Ve bu şu an içinde bulunduğumuz sezonda birkaç gün içerisinde bitecek. Artık yeni sezona başlayabiliriz. Çekilişimizi yapacağız. Detayları anlatacağım ama videonun başında lütfen abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Detaylara geçelim arkadaşlar. Çekilişimizi başlatalım. Şimdi sezonumuz bitiyor arkadaşlar. iki ya da üç gün kadar bir süre kaldı. Bu iki ya da üç gün sonrasında yeni M on dört sezonu başlayacak. Kanala yeni gelen arkadaşlar varsa bizler düzenli bir şekilde her sezon Royal Pass çekilişleri yapıyoruz ve kazananların ödüllerini gönderiyorum. Çekilişin detayları için ama videoyu lütfen sonuna kadar izlemenize izlemeye özen gösterin. Zaten çok uzun bir video olmayacak şu an. Normalde Royal Pass haritasını incelerken, ödülleri incelerken bu videoları yapıyorduk ama süre kısaldı. Şu an Royal Pass haritası da beta'dan çıkan görüntülerdeki çok hoşuma gitmedi. Yine şöyle ödüllere ufaktan bir bakacağız arkadaşlar, hangi ödülleri alacağımızı, ama çok fazla komple haritayı inceleyerek zaman kaybetmeyeceğim. Zaten üç gün sonra sezon açılacak ve sezon açılışında Royal Pass açıp tek tek bakıyoruz ödüllerimize. O zaman ne yapalım? O ödüllere bakalım ama öncesinde şurada bakın, grup alışverişleri denilen arkadaşlar bir etkinlik var. Royal Pass alan arkadaşlar için indirimli bir şekilde U C alabiliyorsunuz. üç üyeli gruplar, yeni oyunculardan oluşan gruplar vesaire gibi. Burada yani iki kişilik, üç kişilik bir bakalım. Örneğin Meşe Kalkan kurmuş burada. Bu gruba katıldığınız zaman arkadaşlar toplu bir şekilde indirimli bir şekilde U C alabiliyorsunuz ama hesabınızda sezon öncesinde U C olması gerekiyor. Hangisini almak istiyorsanız burada satın al dediğiniz zaman sizden U C istiyor. Toparlandığınız zaman arkadaşlar indirimli bir şekilde U C alabiliyorsunuz ama ben her sezon gösteriyorum sizlere, biliyorsunuz Türkiye sunucularından oynayan arkadaşlar için, Türkiye bölgesinden daha doğrusu oynayan arkadaşlar için ben çok daha ucuza üç yüz U C fiyatına yani iki tane Royal Pass alma taktiğini gösteriyorum sizlere. Beni bekleyebilirsiniz, o şekilde de alabilirsiniz ya da farklı ülkeler, Azerbaycan, Almanya, daha farklı ülkelerden oynayan Türk oyuncularsanız bu etkinliklere katılıp sizler de indirimli bir şekilde Royal Pass'larınızı alabilirsiniz. Yeni sezonumuz başlıyor dedik arkadaşlar. Şimdi kısa bir ödülleri inceleyeceğiz şöyle ve Royal Pass çekilişini başlatacağım. Yeni on dördüncü sezonumuz arkadaşlar. on dördüncü sezonun ellinci seviyesinde aldığımız bir set. Güzel, otantik eski tarzlarda hoş bir elbise olmuş. Yeni on dördüncü sezonun ellinci seviye setini beğendim. Silahlarımız bunlardı arkadaşlar. M K kırk yedi, bir tane S on sekiz doksan yedi yani pompalı kaplaması sahibi oluyoruz. Scar ve Bizon da bizlerin oluyor arkadaşlar. Yeni Royal Pass ödülleri içerisinde bu Bizon kaplaması ve M K kırk yedi kaplaması nihai setler geliyor. Hatta bu silahların dördü de diyebiliriz arkadaşlar.
Scar ve pompalı da dahil. İki tane nihai set gelecek bu sezon içerisinde oyuna ve bu setlerin takımlarına uygun, böyle tam takım olmaları için hazırlanmış silahlar olarak görünüyor. Üzerindeki böyle işlemeler, temalar, grafikler o takımlara çok uygun bir şekilde yapılmış. Bakın gelecek birinci nihai setimiz bu arkadaşlar. Bizon ve M K kırk yedi resmen yani bunun için üretilmiş diyebiliriz. Tabii ki bunun sandığı içerisinde de kendi özel efektli silahları var. Ama Royal Pass'taki silahlar da bunlar için yapılmış diyebiliyoruz. Yine emojileriyle vesaire harika güzel nihai setler arkadaşlar bu sezonda geliyor. Her sezon olduğu gibi. Emojilerine de bakalım. Şöyle çok da fazla zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Vaktinizi almayacağım bu videoda. Gelelim şimdi Royal Pass çekilişimize. Neler yapacağız arkadaşlar? Nasıl katılacaksınız? Kaç kişiye ödül vereceğiz? Şartlarımız neler bu sezonki, bu sezonki Royal Pass çekilişinde? Yine arkadaşlar iki tane kardeşimize Royal Pass hediyesi verelim. Takipte kalın arkadaşlar. Yakın zamanda da şöyle bir plan yap-, yapıyoruz. Bunun da bilgisini size erkenden vereyim. beş ya da on tane yeni büyümeye başlayan YouTuber'lar olarak bir grup haline kurduk ve düzenli olarak arkadaşlar bir hafta on beş gün içerisinde bu on kişi, beş kişi, on kişi ne kadar toplanabilirsek her kanalda çekiliş yapacağız arkadaşlar. Misal örnek veriyorum. üç Royal Pass bende, üç diğerinde, üç diğerinde, üç diğerinde derken derken toplamda yirmi otuz adetten fazla bir Royal Pass hediyesi olacak kanalların birleşimiyle beraber. Bunu şu an planlama aşamasındayız. Detaylar tam netleştiği zaman sizlerle iletişime geçeceğiz tabii ki. Takipte kalın, bildirimleri açın. Sizi haberdar edeceğim arkadaşlar. Biz ne dedik? iki tane Royal Pass hediye ediyoruz. Nasıl katılıyorsunuz arkadaşlar? Kuralları açık ve net şekilde söylüyorum. Daha sonrasında sıkıntı çıkmasın. Zaten sıkıntı olmuyor ama yine de ben belirteyim. Kanala abone olmak arkadaşlar en önemli şartımız. Aboneliklere kesinlikle bakıyorum. Çekilişi yaptıktan sonra kazanan arkadaşları yayınlamadan önce kanalıma aboneler mi, değiller mi, neler yapmışlar inceliyorum arkadaşlar. Onun için kanala abone olmak şart. Videoya like atıyorsunuz. Yorum kısmına da normalde videodan herhangi bir şeyler istiyordum ama şu an için videomuz kısa olduğu için mesajınızla beraber I D'nizi bırakmanız. Yorumlarda sadece I D istemiyorum arkadaşlar. Böyle çekilişe katılıyorum, çekilişe katıldım, Royal Pass ben kazanayım, U C gönder vesaire gibi yorumlar değil. Kanalla alakalı olabilir, günlük hayatla alakalı olabilir, hiç fark etmez. Sadece muhabbet havasında yorumlar geçsin istiyorum. Yorumunuzun sonuna tek yapmanız gereken I D'nizi eklemeniz ama eğer mesajı gönderiyorsanız ve yorumlarda görünmüyorsa spam'a düşüyordur. Sürekli numarası, numara yazdığınız için. Aralarına X koyun arkadaşlar. Bu şekilde çözebiliyorsunuz bu sorunu. Mesajınız spam'a düşmez, ondan sonra görünebilir. I D'nizi yazdınız, videoyu beğendiniz, kanala abone oldunuz. Bu kadar basit bir şekilde katılıyorsunuz.
Kazanan arkadaşları kanalda paylaşıyorum. Kanalda paylaşmazsam aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan muhakkak bildiriyorum. Aşağıda arkadaşlar çekilişi kazandınız. Oradaki yorumdaki I D nedir? Yanlış yazdınız ya da yazmadınız. Hiç önemli değil. Sadece ve sadece yorumda yazan I D'ye U C Royal Pass'ını gönderebilirim. Adam tutuyor. Geçen sezon beni kandırmaya çalışıyor. Aklı sıra yani şey, karşısında beş yaşında çocuk var sanki. Aynı isimde bir tane YouTube, şey Google hes-, YouTube hesabı oluşturmuş. Abi diyor ben kazandım çekilişi, bana Royal Pass'ı gönder. Ama diyor o hesabı ben işte önce sattım dedi. Sonra hacklendi dedi. Sonra kardeşime vereceğim, bende Royal Pass var dedi. Başka hesabı bana Royal Pass göndertmeye çalışıyor. Böyle saçma sapan harekette yapma bak. Oradaki dolandırıcı arkadaş. Sizleri çok iyi biliyorum. Ben senelerdir yani bu sistemin içerisindeyim. Boşunuza zamanınızı kaybetmeyin arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bunlar. Kazandıktan sonra Royal Pass'ınızı hemen göndermiyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü paylaştığım videonun altında da yorumunuzu görmek istiyorum. Ya da Instagram'dan bana ulaşmanızı istiyorum ki kanalı takip ediyor mu yoksa sadece çekilişe katılmış çıkmış gitmiş mi? Aa, yağmur. Fena bir yağmur başladı arkadaşlar. Şu an biliyorum çok berbat bir yağmur sesi geliyor olabilir dışarıdan. Özür diliyorum. Zaten videonun da sonuna geliyorduk. Çekiliş kurallarımız bu kadar. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah ihtiyacı olan Royal Pass hiç açmamış kardeşlerimiz kazanır bu sezon. Ve onlar mutlu olursunlar. İnşallah mutlu olsunlar istiyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.